Git o diren yanına ol. Siyah torbanın yanına at. Yürü.
İstekli mi?
Ha, sulu olanın yanına at. Yedek.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Hayırlı günler. Bugün malum Regaib Kandili. Bütün kardeşlerimizin Regaib Kandilini canı gönülden tebrik ediyorum. Herkese e, mutluluklar ve sağlıklı günler diliyorum. E, şu anda e, Akhisar'da SARIAHMET PAŞA Aşevi'nde bulunuyoruz. Acizane ben de SARIAHMET PAŞA Aşevi'nin kurulduğu günden beri idareciliğini ve yönetim kurulu üyeliğini yapan e, bir kardeşiniz Ali Doğru'yum. E, burada her gün e, ihtiyaç sahibi insanlara ye, ekmekleriyle beraber yemeklerini günlük e, temin etmeye gayret ediyoruz. Şu anda e, bin kişinin üzerinde insana yardım götürmeye çalışıyoruz. E, Allah razı olsun, sıkıntımız yok. İnsanlarımız bize yardım ediyorlar, güveniyorlar, itimat ediyorlar. Biz de onların itimatlarını, güvenlerini boşa çıkarmamak e, üzere e, insanlara yardımda bulunmaya gayret sarf ediyoruz. E, her gün üç çeşit yemek çıkarıyoruz. E, malum olduğu üzere burası tarihi bir yapıdır. bin dört yüz seksenli yıllarda, yani Fatih Sultan Mehmet döneminde SARIAHMET Paşa Nam adındaki paşa tarafından yaptırılmış cami, han, hamam, e, müştereken yapılmış bir tarihi külliyedir. Bu külliyenin içerisinde hem bir tarihi geleneği yaşatmak, hem de insanlarımıza faydalı olmak, insanlara hizmet etmek, e, ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki sizin en hayırlınız insanlara faydalı olandır diyor. E, bizler de insanlarımıza yardımcı olmaya gayret ediyoruz. İnşallah hayırlı mıyız, değil miyiz? Onun takdiri ahirete Cenab-ı Hakk'ın vereceği bir e, karardır. Biz onu bilemeyiz. Biz Allah rızası için burada insanlarımıza hizmet etmeye gayret ediyoruz. E, Allah razı olsun, bu gayretimizde bize Akhisar halkı büyük bir destek veriyor. Büyük bir e, yani dualarıyla, gayretleriyle, onların yardımlarıyla on altı yıldır burada hizmet ediyoruz ve on altı yıldır da insanlarımıza faydalı olmaya çalışıyoruz. Ee, Cenab-ı Hak inşallah bu faaliyetin bin dört yüz sene şey bin küsür sene pardon beş yüz sene devam eden bu hayri hizmetin bir beş yüz yıl daha devam etmesini inşallah nasip eder. Bizlerden sonra da bizden sonra gelecek olan nesiller de inşallah bu hayri hizmeti devam ettirirler. Ee, biz öyle umuyoruz, öyle e, istiyoruz. İnşallah devam eder. Ee, ben bu vesileyle öncelikle Akhisar halkına, bize yardımda bulunan insanlara, bizlerden yardım alan insanlara özellikle çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı günler, hayırlı kandiller diyor, diliyorum. Erhan Bey, başka bir sorun varsa onlara da cevap veririm.
Hocam, e, malumunuz iki bin yirmiyi büyük bir e, sıkıntılı dönem yaşadık. E, pandemi dönemini yaşadık. Ancak bu pandemi döneminde e, aşevimizin yemek götürdüğü ihtiyaç sahibi aileler
Evet.
sayısında artış oldu mu?
Şimdi e, malum on iki Mart'tan bu tarafa e, ülkemizde bir e, pandemi dönemi ve bütün dünyada bir pandemi dönemi, bir hastalık dönemi e, devam ediyor. Biz de bu pandemi döneminde ihtiyaç sahibi insanlar elbette artış oldu. Ne, nasıl artış oldu? E, aslında belki de e, yani maddi durumu kısmen iyi olmakla birlikte yaşlılıktan dolayı sokağa çıkamayan, e, ihtiyaçlarını gideremeyen e, insanlarımıza biz hemen e, gerek e, belediyedeki e, sosyal hizmetlerden gerekse kaymakamlıktan bizlere bildirilen ailelerin hemen hepsine ulaşmaya ve onlara yardım götürmeye gayret ediyoruz. E, yani o konuda e, yani yemek vermede hiçbir sıkıntımız yok. Elbette artış oldu. Onun için e, yani inşallah bu günler geçecek ama yani şey yok, sıkıntı yok. Biz insanlarımız ihtiyaç sahibi olduktan sonra ben bu yemeğe ihtiyacım var diyen herkese yemek götürmeye gayret ediyoruz. Bizim araçlarımız var, <clears throat> çalışanlarımız var. Allah razı olsun. O araçlarla her gün insanlarımızın kapılarına, ihtiyaç sahibi insanların kapılarına gidiyorlar. Onların günlük yemeklerini ve ekmeklerini veriyorlar. Ee, ve böylece bu hizmeti devam ettirmeye gayret ediyoruz.
Hocam e, bir de bu pandemi sürecinde karantinada olan ailelere gıda kolileri teslim ettiniz.
Evet.
Bu gıda kolileri mahsur yoksa sayı üzerinde kaç kişiye ulaştı?
Şimdi onu da söyleyeyim. Şimdi bu pandemi döneminde, ya pandemiden önce biz aslında biliyorsunuz Akhisar olarak bir e, deprem e, de yüz yüze geldik ve bu depremden hemen etkilenen e, bölgelerimiz, köylerimiz vardı. Biz e, kaymakamlığımızın da e, yani onlarla da istişare ederek ne yapabileceğiz diye aşeviyle, e, kaymakamlıkla da istişare ederek onlara hemen e, üç yüz adet e, gıda kolisi hazırlattık ve bu mağdur olan köylerimize e, hemen o yardım ulaştırdık. Hemen arkasından da <clears throat> pandemi dönemi başladı. Pandemi döneminde de özellikle <clears throat> pardon, e, özellikle e, şeyde e, Hacı İshak Mahallesi biliyorsunuz e, Akhisar'ın en yoksul mahallelerinden bir tanesidir. Orada dört yüz on aile karantina altına alındı ve bu insanların günlük gelirleri belki de sadece topladıkları işte hurdalarla, çöplerle günlük ihtiyaçlarını karşılıyorlardı. Ve dolayısıyla biz yine istişareyle, belediyemizle, kaymakamlıkla istişare halinde hemen bir dört yüz on tane onlara on on beş gün yetebilecek şekilde bir gıda kolisi hazırlattık ve onları da hemen insanlarımıza dağıttık. Hemen arkasından biliyorsunuz yine iki bin yirmi yılı içerisinde İzmir'de, Allah inşallah ülkemizde böyle bir felaketi, böyle bir acıyı bir daha yaşatmasın, bir deprem oldu. Bu deprem dolayısıyla Akhisar'da da yine e, sosyal yardımlaşma ve kaymakamlık olarak e, bir takım faaliyetler icra edildi. Bu <coughs> faaliyet içerisinde aşevinin e, bu faaliyete yapabileceği katkı bize sorulduğunda biz dedik ki siz ne yapıyorsunuz? Biz dediler gıda kolisi yaptırıyoruz. E, bize düşen nedir? iki yüz <coughs> iki yüz kolide e, hemen İzmir'e yaptık. Artı battaniye e, vardı elimizde. Bir elli adet de kullanılmamış battaniyemiz vardı. O battaniyelerde İzmir'de depremde mağdur olan kardeşlerimize gönderdik. Ve böylece yaklaşık iki bin yirmi yılı içerisinde e, bin civarında gıda kolisini dağıtmış olduk. Şimdi biz aslında e, yeni bir projeye başlıyoruz. E, o projede, o proje içerisinde e, arkadaşlar yönetim kurulu olarak şöyle bir karar aldık. E, evet, biz şehirdeki insanlarımıza, muhtaç insanlarımıza yardım etmeye gayret ediyoruz ama e, köylerde muhtaç olan ailelere nasıl ulaşabiliriz, onlara ne gibi bir yardımda bulunabiliriz diye düşündük. Yönetim kurulu olarak karar aldık. E, en kısa sürede e, köylerde mağdur olan kardeşlerimize köy muhtarlarıyla, sosyal yardımlaşmayla da istişare halinde <coughs> Onlara da her ay e, onlara yetebilecek miktarda gıda kolileri hazırlayıp onlara dağıtmak istiyoruz. İnşallah o faaliyetimize de Mart ayı içerisinde başlayacağız.
Hocam e, bir şey daha sormak istiyorum. Bir de e, ihtiyaç sahibi ailelere ihtiyaçlarının yanında giysi olarak giysi çarşımız var, pazarımız var.
Evet.
Oradan da bir bahseder miyiz biraz?
Şimdi biz aslında aşevinin yanında bir de bizim Hayır Çarşısı adında bir yerimiz var. Orada da çalışan bir bayan kardeşimiz var. Orada da birinci el, ikinci el ne bulursak e, buzdolabı, çamaşır makinesi, koltuk takımı, yatak, yorgan, efendim giysi, onları alıyoruz ve aldığımız bu eşyaları e, yine ihtiyaç sahiplerine e, birebir dağıtıyoruz. E, yani e, bu küçümsenmeyecek bir e, şeydir. E, mesela iki bin yirmi yılı içerisinde on binin üzerinde e, sadece kazak türü eşya dağıtmıştık.
Evet.
İhtiyaç sahipleri bize geliyorlar, müracaat ediyorlar. Biz de onların e, bu ihtiyaçlarını oradan karşılıyoruz. E, yani bir şekilde hizmet etmeye gayret ediyoruz. Hepsi bu.
O, e, hocam şimdi çok güzel hizmetler yapıyorsunuz Akhisar'da.
Estağfurullah.
E, Allah kabul eylesin.
Yok, biz hizmet yapıyoruz derken biz sadece şunu söyleyeyim. Yani biz burada köprüyüz.
Köprü görevi görüyorsunuz.
Yani köprü görevi yapıyoruz. Asıl hizmeti yapan Akhisar halkıdır, biz değiliz. Yani Akhisar halkı bize destek vermese, Akhisar halkı bize yardım etmese biz burada hiçbir hizmet yapamayız. Asıl hizmeti yapan onlar, bir de aradaki o bizdeki bu hizmetten yararlanan insanlar. Asıl takdir edilmesi gereken insanlar onlardır, biz değiliz.
Hocam bir yardımseverimiz, bir hayırseverimiz e, size bağışta bulunmak istedi veya sizlere yardımda bulunmak istedi. Sizlere nasıl ulaşabilecek? Bu konuda biraz daha
Şimdi bize ulaşmak için e, yani biz e, her türlü eğer ağır bir eşya, yani giyim yerinde ağır bir eşya olursa, işte koltuk takımı, buzdolabı, çamaşır makinesi gibi bir eşya olursa bize haber, haber verdiği an biz onu gidip yerinden alıyoruz. Ama ufak tefek işte giysi, bir poşet giysi varsa onu insanlar, kardeşlerimiz bize getiriyorlar, biz oraya koyuyoruz. E, maddi yani nakdi veya e, şey olarak e, Efendim e, aynı bağışta bulunmak isteyen kardeşlerimiz de aşevine gelerek bizzat nakdi bağışta bulunabilirler. Aynı bağışta yani e, bizim e, kazana koyup pişirebileceğimiz ne olursa olsun az veya çok, bir kilo, beş kilo, on kilo hiç fark etmez. Ne olursa olsun alırlar gelirlerse biz onu burada değerlendiririz. Hiç sıkıntı yok. E, yani biz maddi olarak da yardım kabul ediyoruz. Aynı olarak da yardım kabul ediyoruz ve bunu da aldığımız aynı veya nakdi yardımlarımızı <clears throat> makbuz karşılığında burada alıyoruz. Allah razı olsun. Ee, yani Akhisarlı kardeşlerimiz duyarlı. Ee, yani biz sadece işte yemek verirken mesela kahvaltılık dağıtıyoruz. Akhisar biliyorsunuz zeytin memleketi. Ee, bu yemek verdiğimiz insanların içerisinde zeytin, zeytinyağı gibi ihtiyacı olan insanlara biz bize verilen, yani dağıt diye verilen ki bir hayli zeytin işletmelerinden arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bize o konuda veriyorlar. Biz de insanlara onu gerek kilo kilo, gerekse bazen kalabalık ailelere daha fazla olmak üzere kahvaltılık da dağıtıyoruz. Ya ben sana bir şey söyleyeyim. Yani Allah razı olsun. Mesela bir kardeşimiz bize altı teneke bal getirdi. Bal. Biz de onu e, herkese yetecek miktarda e, poşetledik. Yani koliyle şey yaptık. Herkese bal dağıttık. Yani Akhisar e, maşallah bu konuda çok duyarlı. E, bize ne gelirse biz de onu insanlara dağıtıyoruz yani. Kahvaltıda bal yesin adam.
Hocam e, bir de şu konuda bir bilgi almak istedik ama e, bir ya, vatandaşımız hayır yapmak istedi, yemek vermek istedi.
Evet.
E, size malzemelerini getirdiği zaman da bunu da yemek yapabil yapıyorsunuz.
Do- doğru. Biz e, onu şöyle yapıyoruz. Mesela e, mesela yarınki yemek. Yarınki yemeği bir kardeşimiz karşılıyor. Bize geliyor. Diyor ki ben e, şu tarihte işte bir yemek vermek istiyorum. Ya bu biliyorsunuz bu pandemi sürecinde e, evlerde yemek vermek, sokaklarda yemek vermek, hatta lokma döktürmek, bunlar hep yasak hale geldi. Dolayısıyla insanlarımız geçmişlerinin arkasından bir hayır yapmak, <clears throat> işte yedisi, kırkı, elli ikisi gibi geleneklerini yaşatmak maksadıyla e bize geliyorlar, diyorlar ki biz e, Bir yemek yapmak istiyoruz. Ne yapalım kardeşim? Yani soruyoruz, ne istiyorsunuz yani siz şey yemek olarak? İşte onlar diyorlar ki şu yemeği yapalım. Biz onlara alternatif sunuyoruz. Yani şimdi yemek dediğiniz şey e, biraz maliyetle alakalıdır. Maliyeti de neyle alakalıdır? Kazana koyduğunuz malzemeyle alakalıdır. Kazana et koyarsanız e, mesela e, biz bir et, bugün mesela et yemeğimiz var. yüz yetmiş kilo et kullanıyoruz bir günde. yüz yetmiş kilo eti e, kullanıyorsunuz. Ha bu belki kardeşlerimize şey gelebilir. Ha onun yerine başka alternatifler koyuyoruz önüne. Diyoruz ki şu yemeği yapabiliriz. Onun kabul ettiği şekilde o malzemesini alıyor, geliyor. Biz o malzemeyi burada yemek yapıyoruz, dağıtıyoruz. Veya diyor ki ben diyor işte geçmişlerim ruhu için bir helva yaptıracağım. Ne kadar gider? İşte biz ona diyoruz ki kardeşim bize şu kadar irmik al, şu kadar şeker al, şu kadar fıstık al, ee, yani şeyini, yağını al. Alıyor geliyor, biz onu helva yapıyoruz, dağıtıyoruz. Veya adam diyor ki ben diyor bir pilav, tavuklu pilav yaptırmak istiyorum veya nohutlu pilav yapmak. Tamam kardeşim, <coughs> sen bize nohudunu al, tavuğunu al, efendim işte pirincini al, yağını getir, biz senin adına bu pilavı yaparız ve dağıtırız. Yani böyle de e, insanlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hocam,
Tabii bir şey daha söyleyeyim. Şimdi e, biz burada e, mümkün mertebe, yani eğer bir yemeğe et konulması gerekiyorsa biz ona et koyuyoruz. Neden et koyuyoruz? Çünkü biz Kurban Bayramı'nda e, yani birçok kardeşlerimiz görüyorlardır. Birçok kardeşlerimiz görüyorlardır. O kardeşlerimiz e, biz burada Kurban Bayramı'nda arkadaşlarımızla beraber e, dört gün beş gün e, bize bağışlanan eti veya kurbanları kesim günleri içerisinde kesiyoruz. Onları işliyoruz. Soğuk havaya koyuyoruz. <coughs> Arada gelen <coughs> adak veya şükür kurbanlarıyla da takviye ederek bir yıl içerisinde burada yemek yiyen kardeşlerimize bol miktarda et yediriyoruz.
hocam e, biraz önce bahsettiğiniz günlük yüz yetmiş kiloya yakın et kullanıyoruz dediniz. Günlük olarak baz, günlük baz aldığımız zaman da e, kuru fasulye, nohut veya e, ne bileyim yoğurt, e, yumurta günlük kaç tane kullanıyorsunuz ortalama?
Şimdi söyleyeyim. Yani <clears throat> şimdi nohut yemeği dediğiniz zaman nohut yemeğinin içerisinde biz kırk kilo nohut kullanıyoruz. Onun içerisinde otuz kilo da et koyuyoruz. Kemiksiz et koyuyoruz veya kemikli koyuyoruz. otuz kilo. Kuru fasulye kırk beş elli kilo kuru fasulye kullanıyoruz. Pirinç elli kilo kullanıyoruz günlük. Yani bu böyle devam ediyor yani işte ortalama yemek olarak mesela bir tavuk yemeği yaptığımız zaman yüz yirmi beş kilo tavuk kullanıyoruz. Yani tabii bunun yanında yüz yirmi beş kilonun yanında bir elli kilo da patates kullanıyoruz.
Kaç personelimizle hizmet veriyoruz burada hocam?
Şimdi burada beş personelimiz var. Bir personelimiz de hayır çarşısında var. altı personelimiz. Şimdi yeni bir personel daha alıyoruz. Yani yedi personelimiz olacak.
yedi personel, araç sayımız.
üç tane de aracımız var.
Akhisar halkına özel olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi Akhisar halkına benim teşekkür etmekten ve dua etmekten başka söyleyeceğim hiçbir şey olmaz. Yani söyleyeceğim bir şey olmaz. Onlar için dua ediyorum.
Bir yıl boyunca hangi günler burada üç yüz altmış beş günün kaç günü kapalı?
Ha. Şimdi e, sadece Kurban Bayramı'nda dört gün, bir de şey pardon Ramazan Bayramı'nda dört gün, Kurban Bayramı'nda da on gün yemek çıkarmıyoruz. Çünkü Kurban Bayramı'nda kurban e, kesim ve işleme işimiz devam ediyor. Ramazan Bayramı'nda da dört gün personele izin veriyoruz.
Yani yılda on dört gün kapalıyız.
on dört günün dışında her gün yemek çıkarıyoruz.
Bu sokağa çıkma yasa kısıtlamalarında sizlere
Sokağa çıkma kısıtlamalarında biz sadece e, bir gün bize e, Hıfzıssıhha Kurulu tarafından acaba çıkarsanız mı çıkarmasanız mı diye bir tereddüt oluştu. Onun dışında ertesi gün hemen e, dediler ki yemek vermeye devam edin. Biz de o günden bu tarafa hiç şey yapmadan e, yani pandemi süreci dahil olmak üzere her gün yemek çıkarmaya devam ediyoruz. Kaymakamlık bize o konuda e, özel izin verdi.
hocam yapmış olduğumuz yardımlardan dolayı biz de size teşekkür ederiz.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim.
Ee, çalışmalarınızda başarılar dileriz.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun. Akhisar halkına da çok teşekkür ediyorum.
Meşhur, kestane meşhur, havuzu meşhur. Meşhur.
Basın. Aha araba. Tabii. Ya basın ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Akhisar gazete, Akhisar.